Başımız sağ olsun. Boncuğun yuvası Allah'ına kavuşmuş bulunmakta. Yumurtladığı için boncuk artık yuvasız kaldı garibim. Abo, kilidi bile gitti artık. Bunlar da gidecek. Vallahi ama arabalarıma süper bir yer yapacağım şimdi. Yani ne güzel bir garaj yani. Yani şunun güzelliği, ardından yenmiş ödevler. Oh, hayat bana güzel. <laughs> Ama yani fırın gibi yani. Kuzenlerime vereceğim. Fırın gibi kullansınlar ama vermeye de bilirim. Allah bilir. Uuu, bu arada kusura bakmayın, kaç gündür video çekemiyorum. Ama hala beni takip ediyorsunuz. Gerçekten teşekkürler. Ama bir rahmetinizi alırım ya. Yani şunda boncuk da ne kadar hoş duruyordu da. Şimdi Allah'ına kavuştu. Görüşürüz. Böyle devam etmek istedim videoya. Ama rahmetinizi isteyeyim, bunu burada şu pışı vardı, bu böyle içine girip falan yapıyor. <laughs> Ay ayol yok. Bakın araba. Boncuğun arabasıydı bu. O da gitti. Çekiliş birine hediye edeceğim dermişim. Ben bunu garaj yapacağım. Bincikliğine bak. Aynı boncuk. O ne lan? Ha, şeyin ışığıymış. Bakın elim. Elim orada görünüyor mu? Bakın yuvası karanlıkken böyle. Uuu. Tekrardan rahmetinizi alırım. Buraya ne etmiş boncuk tırnaklarıyla? Bu ne? Bu ne? Ne olmuş be buralara? Görüşürüz. Bu sefer gerçekten görüşürüz.